Efendim ben Ayson Karabağ. Şu anda PTT'nin sokağında Bakırköy'de çadır indirim günleri başladı. Çünkü Şubat geliyor. Şu anda Altınshop mağazasında Sevgililer Günü için hazırlıklar başladı.
İlk giydiğiniz
Bakırköy'de çadır indirimli günler başladı. Pırlanta sevenler, eşlerine hediye düşünenler, sizleri Altınshop Kuyumculuğu davet ediyorum. Şu anda hazırlıklar yapıldı, indirimler yapıldı. %65. Hadi gelin birlikte izleyelim.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.